Evet, Instagram'da çok büyük bir anket yaptık. Aile destek paketi düştü mü, yükseldi mi dedik. Evet, %79 düştü dedi, %21 yükseldi dedi. Yani %79 gerçekten çok büyük bir rakam. Esasında buraya bir şık daha ekliyoruz. Kesildi mi? Yani bu şıkkın da olması gerekiyor. Biz şöyle biliyoruz. Aile destek paketi yılda bir normalde güncelleniyor ve sizin geliriniz artarsa aile destek paketiniz düşüyor. Ama geliriniz azalırsa aile destek paketiniz yükseliyor. Şimdi hem TikTok'ta hem de YouTube'daki izleyicilerimiz sizlere şöyle soruyorum. Aile destek paketiniz düştü mü? Yükseldi mi? Kesildi mi? Lütfen bu videonun yorumlarına da bunları yazarsanız Allah'ın izniyle çok sağlıklı bir şekilde bir kamuoyu yoklaması yapmış olacağız.